Günaydın.
Anne.
Video çekiyorum Atlas.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Bugün biz sabah kahvaltısında yemek yapıyoruz.
Balkona mı yiyorsunuz?
Hı hı.
Güzel mi?
Evet ama ama babam gelmedi.
Hmm.
Aa, vanilya da geldi. Bebek var.
Gel.
Anne bebek vanı da getir.
Olur.
Anne bebek vanı da gösterirsin kameraya.
Aa, geliyor.
Evet. Şimdi size Fenerbahçe marşını söyleyeyim mi? Sarının yanına lacivert koyduk.
Aa,
Yıllardır ben senin esirin oldum. Yağmurlarda çamurlarda yanında oldum. Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin. El ele verin arkadaşlar.
geldi.
Fener geliyor. Kadıköy'de bu gece bayram ediyor. Şampiyonluk bizimdir. Aya geliyor. Kaldırın bayrakları efsane dönüyor.
Bay bay yap bana.
Lay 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 anne. Yemeğim bitene kadar.
Atlas. O kadar uzun çekemem. Bay bay.
Aa.